Sula. Aha tapınak tapınak tapınak. Tapınak. Gel.
Vay piçler sizi.
Mert.
Allah lan öyle.
<laughs>
Mete niye öldürdün beni?
Şaka kanka şaka. Ben vurmadım ki yana. Bak buraya bir tuzak hazırladık ama. Dedik Yusuf gel trollüye Yusuf.
Oğlum yemek yiyorum, yapmayın.
<laughs>
<laughs> Çok iyiydi. Aa, öldüm.
Aa dur dur. Karnım yarıldı dur. Bir saniye.
<laughs>
<laughs>
Ay. Aga biz bunun için sekiz üç sekiz on saattir uğraşıyoruz.
Aa,
Çok uğraştık bunun için.
abartma. Ama şakası yarım saattir falan uğraşıyoruz. <laughs>
<laughs> Ay, ay.
Aa, kanka abi beni güldürürüz, Allah da sizi güldürsün de benim boğazım ağrıyordu.
Çok iyiydi aga.
Daha da ağrımaya başladı ama. <laughs>
<coughs> Mete valla benim de boğazım ağrıyor ya.
Yusuf rage quit atacak biraz.
Yusuf.